Selamünaleyküm. Tampon konusundan bir başka örnek alarak örnek üç on beş. sıfır tam bir molarite konsantrasyonda amonyak çözeltisi verip, yani baz. P H değeri de veripti. Amonyum klorür tuz demektir. Amonyum klorun konsantrasyonu istiri. Bazı verip tuzun konsantrasyonu istiri. P K B'ni de veripti. Log bir tam sekiz burada kitapta vermeyipti ama sınavda geldiyse verecekti. sıfır tam yirmi altı yapar. Konudan anlarıq, baz konusudur. P K B de var ama P H veripti. P H yoluyla P O H'i bulduk şu kuraldan. Gel tam detaylı bu kuralı kullanacağız. P O H P eşittir P K B log tuz mechuldi, bazı da veripti. P O H'i nasıl bulduk bu kuraldan? on dört eksi dokuz bulduk özü. Şimdi kurala gelelim. P O H'i eşittir beş, yine biraz önce bulduk. P K B'ni veripti dört tam yetmiş dörttü. Log yazdık. Tuz meçhuldü. Sıf-, baz da sıfır tam birdi. Şimdi diğer bu virgülsüzdü, bu virgüllüdü. Bunu da virgüllü yapmamız gerekir. İki basamak var. İki sıfır koyarıq. En iyi yöntem budur. Rakamlar bir tarafta oldu. Rakamları bir tarafta yaptık. Mechul de bu tarafta oldu. Şimdi beşten dört tam yetmiş dört çıksın. sıfır tam yirmi altı yapar. Log tuz mechulaçı yukarıda, baz aşağıda. Şimdi bu miktar sıfır tam yirmi altı eşittir bir tam log bir tam sekiz. Nasıl? Soruda verip. Soruda veriptir. Log bir tam sekiz eşittir sıfır tam yirmi altı. Yani bu yirmi altı yerine bu rakamı koyabilirik, log bir tam sekizi. Şurada da aynı bu işlemi yaptık. sıfır tam yirmi altı yerine log bir tam sekiz koyduk. Diğer tarafta da zaten log var. Şimdi iki taraf logları bölü log olur. Veya iki taraftaki logu sildik. Aynen anlama geldi. Bu silindi, sadeleştirdi, bu sadeleştirdi. Ne oldu? bir tam sekiz kaldı. Tuz bölü e, baz, yani sıfır tam birdi bazın değeri. İçler dışarıya çıkar. İçler dışlar çarpı tuzun konsantrasyonu tapıldı. Başka bir örnek alalım. O da alıştırma e, üç on dört kitabımızda. Alıştırma üç on dörde bakalım. Neler veripti bize? Tuz veripti. Asitten beraber. Pardon, asidi istiri. Yani konumuz asitti. Asidi istiri ama tuzunu veripti. P H değeri de veripti. K A'nı da veripti. Bu logları kitapta vermeyipti. Ama e, sınavda geldiği zaman verecekti. Bu kuralı kullanacağız. Şimdi bu kuralda P H asit konusu olduğuna P H'de bu kuralı kullandık. Tampon kurallarından birisidir. P K'nı hazır vermeyipti. Diğer soru gibi değil. Hazır vermeyipti ama K'nın değerini veripti. bir tam sekiz çarpı on üzeri eksi beş. Bizde bu kural var. P K eşittir eksi log K A. Hani P H eşittir eksi log H. O kuraldan aynen kalmadı. Değerlerini koyduk. Çarpı artı olu. Ondan sonra eksi beş olu. Yani log on eşittir bir. Eksi beş kalı. Çıkarma işlemi olur. Sonuç P K A eşittir dört tam yetmiş dört. Şimdi bunu bulduk. Gel bakak. P H zaten soruda verip P K A'nı bulduk indi. Tuzu bulmak istirik. E, pardon, tuzun değerini verip sıfır tam üç, asiti bulmak istirik. Diğer soru tuzu bulacağıydık. Şimdi aynen bu rakam diğer tarafa atıldı. Çıkarma işlemi oldu. Çıkarma işlemin büyüğün işareti kalı. dört yetmiş dört dört otuz birden daha büyüktür. O zaman işareti eksidir yazıldı. Diğer tarafta log var, meçhul var. Şimdi bu değer eşittir bu değere. Bak burada veripti bize. Da. Log otuz yedi eşittir eksi sıfır tam kırk üç. Yani bunun yerine bu numaranı koyabilirik. Daha burada. Bunun yerine bu numaranı koyduk. Aynı işlem log loglardan gitti. Kaldı asit meçhuldü. Aynı içler dışlar çarpı olanda bu ne olur? E, asit sıfır tam üç bölü sıfır tam otuz yedi. Burada sadeleştirili asidin değeri çıktı. Bir başka soru alsak bölüm sorularından soru üç on sekiz. Kitap sorularından üç on sekiz bazı verip değerini burada biraz farklı da hacim verip. Neden hacim verip? Çünkü kütle istiri. P H'in değerini de verip mol kütlesini verip tuzun mol kütlesini K B'ni verip log bir sekizi aynı kitapta vermeyipti ama sınavda geldiği zaman verir. Bu buradan anlarıq konuya bazdı. Baz. Baz demek yani O H veya P O H. K B demektir. Bunlar hepsi bazdı. Bu kuralı aynen yazdık. P H'i bulmak istirik. H'i veripti bize. Aynen diğer soru şimdi bak soruda H verip biz konumuz bazdı. Bu kuraldan bulundu. Aynen beş çıktı. Diğer soru gibi. Peki. Şimdi P K A de P K B de bu da meçhuldü. Bunu da eksi log K B'den bulduk. P K B eşittir eksi log K B. Miktarını veripti. Aynı matematiksel işlemi dört tam yetmiş dört çıktı.
P O H de bulundu. P K B de bulundu. Yapalım. Bak bu bulundu beşti. Bu bulundu. Şimdi burada tuz bölü baz kuralı bazı veri bizde soruda ama tuz meçhuldü. Aynı şekilde bu atıldı ora virgülsüzü virgül yaparıq. İki basamak, iki sıfır koyduk. İki basamak olduğu için bu miktar çıktı. Aynen diğer soru kimi yapıldı. Loglar gitti. İçler dişler çarpı tuzun değeri bulundu. Şimdi burada, burada bitti soru eğer kütle istemeseydi. Şimdi bu soruda kütle istiri. Kütle de mol kütlesine ihtiyaç olduk, hacme de ihtiyaç olduk. Şu kuralı kullanacağız. Dört harfli kural. Kütle mol kütle eşittir. Mol kütlesi çarpı molarite çarpı hacim. Hacim milden veripti. Biz litreye çevirmemiz gerekir. Bölü bin oğlu. Bölü bin olanda sıfır tam beş yapar. Molariteni biraz önce bulduk. Mol kütlesini soruda verip mollar gitti, litreler gitti. Sadece gram kaldı. Gram. Şimdi üçü birbirine çarpı oldu. Normal bir şekilde tuzun kütlesi bulundu. Allah'a ısmarladık.